Bizler dedik ki yani eski yönetime itirazımız değerli büyüklerimize kurumun şeffaf olmadığını, hesap verilebilir olmadığını, bizlerin işte 100 yıllık bir kurumda teftiş kurulunun, denetlemenin kurulunun olmamasının kabul edilebilir durum olmadığını sürekli beyan ettik. İlk olarak inanın göreve geldiğimizde bir tane müfettiş kadromuz, çalışan arkadaşımız yoktu kurumda. Sarıgöl Kooperatifindeki teftiş kökenli müdürümüzü inanın hızlı bir şekilde teftiş kadrosuna aldık. Diğer taraftan müfettişle ilgili çalışmalar işlerine başlattık. Daha dakika bir demeden golü yedik ilk kontrolümüzde. Alaşehir Kooperatifi kurumda en büyük hisseye sahip bir kooperatif. Ağır abi pozisyonda. Maalesef ilk sorunu Ağır abi'de yaşadık. Ağır abi'de çalışanımız aşağı yukarı 4,5 milyon gibi bir zimmet olayıyla karşılaştık. İlk denetimimizde. Bakın daha ilk denetimimizde hızlı bir şekilde yapmış olduğumuz çalışmada savcılık üzerinden, yargı üzerinden gerekli bildirimleri yap. Şu an bu arkadaş yurt dışına kaçtı arkadaşlar. Alaşehir'deki tespit ettiğimiz suistimal olayını gerçekleştiren arkadaş şu an yurt dışında. Ama maalesef ortada şu an bizim geriye dönük 4,5 milyon gibi bir rakam var. İşlemi yapan ve bunların sorumluları hakkında Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulunduk. Bununla ilgili yazışmalarımız, hukuki süreç arkadaşlar devam etmektedir. Bu aralık dedik ya 20 Ocak'ta geldik. 26 yıl bankacılık yaptık. Güven kontrole mani değildir. Bizim sürekli parolamızdan bir tanesi budur. Bizler çalışma arkadaşlarımıza, ekip arkadaşlarımıza güvenmezsek iş yapma şansımız yok. Ama bu bizim kontrol etmeyeceğimiz anlamına gelmez arkadaşlar. İkinci bir teftiş arkadaşı aldık. Bunu da görevlendirme yaptık. Sirkemizde, sirke iştirakimizde. İnanın sirkede bizim en karlı iştirakimiz diye düşünürken maalesef orada geriye dönük arkadaşlar 12 yıllık süreçte aşağı yukarı yaklaşık 65 milyon gibi bir zimmet olayıyla karşı karşıya kaldığımızı gördük incelemelerimizde. Bugünkü reel değer üzerinden gidersek teftiş denetleme kurulu arkadaşlara, onun da muhasebedeki arkadaşlara onun da talimatını verdik. Bizim zararımız buradan nedir reel anlamında? Geriye dönük bir 65 milyon rakamımız var ama reelde bizim karşımıza ne çıkıyor? Sonuçta biz üzüm üzerinden gidiyoruz. Asıl şeyi orada yedik arkadaşlar. 3000 ton. Şu anki yaklaşık 3000 ton üzüme denk geliyor arkadaşlar. Üzümün 100 lira olduğunu düşünürseniz şu anki bu olayın, zimmet olayının bize maliyeti 300 milyon civar arkadaşlar zararı. Biz gerekli suç duyurusunda bulunduk. Eylemi gerçekleştiren arkadaş şu an cezaevinde tutuklu durumda. Şunu üzerine basarak vurguluyorum. Biz göreve geldiğimiz hafta Biz bu arkadaşın işine son verdik. Bakın üzerine vurguluyorum. Biz göreve geldiğimiz hafta biz bu arkadaşın, eylemi gerçekleştiren arkadaşın işine son verdik. 22 Ocak'ta geldik. Ocak sonu itibariyle iş akdi fesh oldu. Tariş büyük bir kurum. En büyük gücümüz çiftçimiz, ortaklarımız. Biz bu olaydan gerekli dersleri çıkarıp denetimlerimizi arttırıp arkadaşlar ekibimizle beraber 13 kooperatifimizle beraber yolumuza sağlam ve emin adımlarla ilerleyeceğiz arkadaşlar. Maalesef hala daha kurulduğu günden atıyorum Tarpaz'ımız var. 2012 yılından itibaren hiç teftiş görmemiş. Çoğu iştirakimiz. Uzun yıllardır denetlenmeyen bir sürü kooperatifimiz var. Bizim itirazlarımız bunlaraydı arkadaşlar. Bizler dahi onu diyoruz. Geldiği zaman her birimiz denetleneceğiz. Şeffaf olacağız. Bunun peşindeyiz. Bu şekilde başarıyı yakalamaya çalışacağız. Burada Tariş'imizi hak ettiği noktaya nasıl getirebiliriz? Bunun peşindeyiz. İçimizdeki çürük elmaları temizleyerekten bu kurumu tekrardan kuruma, üzüme, piyasaya, sektöre yön veren bir kurum haline getireceğiz. Bu olayın yani kurumumuzun marka değerine zarar vermemesini istiyoruz. Burada zimmet olayını ilgili savcılığımız, adli makamlar gerekli soruşturmaları yapmaktadır. Bununla ilgili ifadeler alınmıştır. Daha ifadesi alınacak arkadaşlarımız mevcuttur. Çünkü olayın rakam çok yüksek. Biz buradan kurumumuzu en az hasarla nasıl kurtarabiliriz? Bunun peşindeyiz arkadaşlar.